Merhabalar, ben diş hekimi Mehtap Selçuk Gürsoy. Dişlerin üzerindeki teller ve bu telleri tutan braketlerin estetik durmamasından dolayı son zamanlarda artık şeffaf plaklarla yapılan ortodonti çok revaçta olmaktadır. Hastanın alt ve üst çenesinden alınan modellerle bu modeller bilgisayarda 3 boyutlu olarak dizayn edilir ve dişlerin hareketine göre plaklar hazırlanır. Plaklar belli sürelerde, ki bu genellikle 15 günde bire tekabül eder, plaklarını değiştirir ve her plak değişiminde dişler birazcık daha, birazcık daha hareket ederek yavaş yavaş istenilen şekle gelmiş olur. Şeffaf plaklarla yapılan ortodontik tedavide bu plakların çok ince oluşu, dışarıdan dişlerin üzerindeki braketlerin dudağa, yanağa yara yapmamasından dolayı konforlu olması ve tamamıyla estetik olarak dışarıdan hastanın ağzında herhangi bir şey olmadığının fark edilmesinden dolayı, en önemlisi estetik olarak durduğundan dolayı şeffaf plaklarla ortodonti oldukça günümüzde istenilen bir tedavidir. Tedavinin en önemli unsuru ise hastanın kendisidir. Hasta bu plakları oldukça uzun bir süre, yani yemek dışında yaklaşık 20 saat kullanmak zorundadır. Eğer hasta bu uyumu sağlayamazsa, yani plaklarını kullanmadığı süre uzarsa istenilen diş hareketi elde edilemez ve hasta 15 gün sonra değiştirmesi gereken diğer plağa geçemez ve bu durum tedavinin uzamasına sebep olur. Yani şeffaf plaklarla yapılan ortodontik tedavide hastanın uyumu oldukça önemlidir.